Ich bin sehr beeindruckt. Ich kenne viele Menschen aus Zonguldak, die in Essen leben, es sind Menschen, die anpacken und so sind auch die Menschen in Zonguldak selbst, das freut mich sehr. Ich möchte sie wirklich unterstützen. Tatsächlich kennen wir die Menschen aus Songuldak sehr gut. Ich kenne die Menschen aus Songuldak in Essen sehr gut. Wenn man sie in die Hand nimmt, kann man sie auf eine Weise unterstützen, das passiert. Und die Region braucht Unternehmerpersönlichkeiten wie

Yani burada tabii geleceğe bir inanç var, kendi gücüne bir inanç var ve bu anlamda da bunun iyi olacağını düşünüyoruz, başarılı olacağına inanmış ki böyle bir yatırım Evet Sayın Başkanım, siz neler söyleyeceksiniz de. Sayın Yani çok çok teşekkür ediyorum. İstiklal Kufan hakikaten çok kıymetli, çok değerli. biz çok pozitif enerji alıyoruz. Zonguldak için çok değerli, Türkiye için değerli, Almanya için ayrı bir değeri var. biz Kufan'la beraber bence Türkiye ile Almanya bir köprüyü kuracağız. İki ülke ve iki şehir arasındaki ticari anlaşmada birlikte çok çıkacağız.